Evet, Niksar'da Danişment'te yine bir maç.
Umut vur direğe. Gel.
Evet, gol oldu. Ceyhun Mustafa abi verdi. Mustafa abi. Mustafa abi.
Mesut neredesin? Koş.
Harika bir pas ama boyu yetişmedi.
Gel.
Yusuf aldı.
Umut geridesin. Ortaya geldi.
Gol atacaklar. Korner. İleri gidin. Mesut git ileri.
Gol
Atacaklar.
Umut gel.
Hadi hadi.
Hadi alın.
Hadi.
Helal olsun.
Talha ileri geç. İleri geç. Size pas vereceğim. Gol atacağım. Hadi. Al.
Bir hata geldi Talha'dan, geri aldı.
Umut az pas.
Verdi pasını Yiğit. Mustafa abi. Mesut.
Şimdi.
Mesut şalma attı. Mesut. Mert. Mesut yine pas. Mesut vurdu. Mert alamadı Yusuf. Out. Pardon, korner. Out. Evet, out. Doğru bilmişim. Out.
Ben buradayım. Hadi. Yardıma gidin. Adam.
Mustafa abi. Mustafa abi. Duymadı. Kuzey. Kaleci.
Hadi çocuklar ya.
Mustafa abi. Mustafa abi. Talha attı golü.
Arkana
Mert aldı. Mert'ten bir hata.
Eko direkt gel buraya.
Batu araya girdi. Mesut. Mesut attı Talha'ya. Toprak araya giremedi. Talha. Şimdi Eko aldı. Verdi pasını Yusuf. Yusuf gidiyor. Yusuf. Yusuf. Çalımını attı. Yusuf vurdu. Out.
Mert'i iyi değerlendirin.
Ceyhun. Ceyhun verdi pasını. Mesut aldı. Mesut gördü Mert'i. Mert. Havuç. Umut aldı Umut. Umut gidiyor. Umut. Mustafa abi.
Hadi.
Harika bir müdahaleyle top alıyor. Mustafa abi vurursa gol olur. Mustafa verdi pasını Mesut. Mesut. Mesut'tan inanılmaz bir gol kaçtı Mesut'tan. Direkt. Mesut Özgün. Mesut'tan bir gol kaçtı. Bot ya. Evet. Kuzey aldı. Kuzey. Umut. Umut. Out.
Gol mü be?
Mustafa abi. Başlattım.
Çık ben oynayayım.
Çeker misin kamerayı? Sen niye oğlum?
Kanka gel sen çek ben oynayayım.
Hadi.
Hadi la Mert. Mustafa abi. Kanka dinleyeceksen ben oynayayım ya.
Ben oynayacağım.
Hadi çocuklar. Ünlü bir futbolcudan top kapmışım.
Mustafa abi. Yusuf beni alsana. Beni mi? Mert çıkıyor mu çıkmıyor mu?
Faul yaptıysa söyle. Karışmıyorum, durdurun. Mesut az destek. Hadi. Hadi. Yapma. Havalandırmadı. Havalandır. Mustafa abi. Açık atar.
Ve Yusuf'tan bir gol. Yiğit sinirli. Yiğit sinirlendi. Maç devam ediyor. Aldı. Umut. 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 Evet arkadaşlar top geliyordu. Mustafa abi aldı. Mustafa abi. Kuzey'e gitti top. Kuzey. Önünde Batu var. Kuzey. Kuzey. Kuzey çalım şut direkt top dışarı çıktı. Mesut. Mesut koşu gösterdi. Atmıyorlar. Talha'ya attılar. Talha gidiyor. Talha önünde Eko var. Eko engelledi. Şimdi Mustafa abi. Mustafa abi. Mustafa abi.
Geldi geldi.
Evet, Mustafa abi aldı.
Vurmadım ya.
Faul oldu. Kuzey kullanıyor. Evet, Kuzey kullanıyor. Mustafa abi kafayla engelledi. Ceyhun. Tekrar Kuzey'e gitti. Kuzey harika bir çalım. Kuzey out. Mesut aldı. Mesut. Mesut bir çalım. Mesut ikinci çalımı da attı. Mesut harika. Mesut. Mesut. Mesut harika bir gol. Mesut'tan müthiş bir gol. 3 kişiyi çalmayıp gol attı. Bravo Mesut'a. Yusuf attı. Eko. Eko harika bir çalım. Kuzey. Mesut aldı. Mesut. Mesut verdi pasını Mert. Mert. Mert harika bir çalım. Mert çalım denedi, olmadı. Mustafa abi. Ceyhun. Ceyhun attı. Mesut. Ceyhun ve gol. Yusuf. Yusuf.
Eyvah gitti. Batu o sen de açık kapat.
Yusuf. Önde Batu var. Yusuf. Gol mü olacak? Batu mu engelleyecek? Batu. Batu'dan harika bir müdahale. Yusuf açtı ortayı. Yusuf.
Ya bir dur, ikinci yarı olacak. Dedim alacağım diye.
Evet, Mustafa abi attı. Yusuf. Yusuf sinirli. Yusuf attı. Ceyhun. Kuzey. Kuzey. Kuzey sen nesin? Kuzey. Yusuf. Kuzey ve gol. Messi gibi oynuyor. Şimdi Mert attı. Mesut. Attı pasını Talha'ya. Talha. Talha. Eko girdi. Talha alabilecek mi? Alamadı. Şimdi Ceyhun mu Kuzey mi?
Hadi. Helal ver.
Kuzey aldı.
Baldırma vurdu ama bak.
Yusuf. Yiğit'ten harika bir kurtarış.
Hadi.
Yusuf ve gol.
Yanlış. Orada bu olacak, sen burada olacaksın. Yer değiştirin. Talha sen defansa gel. Hadi al.
Talha aldı Talha.
Geri git, geri çık, geri. La geri çıksana, niye bekliyorsun orada?
Talha iki kişinin arasından geçemedi. Korner. Batu kaç dakika var? Şu an 7 daha. Öbürü de 10 dakika filandı. Evet. Avuç, Ceyhun at, Ceyhun. Şimdi koşu gösterdi Umut. Umut. Umut çok iyi koştu. Umut yetişemedi. Out.
Ceyhun ve Batu biraz defansta kalın. İkiniz defansta kalın. Ceyhun ve Batu.
Gerek yok. Yavaş yavaş yapın.
Ceyhun da top. Ceyhun. Ceyhun attı Mesut'a. Mesut gidiyor. Mesut attı Mustafa abiye. Önünde Ekrem var. Mustafa abi çıktı. Mustafa abi. İkinciyi de geçti. Mustafa abi. Mustafa abi. Vurdu mu? Talha. Talha vurdu. Dışarı gitti. Out. Talha güzel vurdu ama dışarı gitti. Mustafa abi hata yaptılar. Mustafa abi aldı. Mustafa abi. Mustafa abi çok iyi çalımlar. Mustafa abi. Ceyhun vuramadı.
Hadi. Ya hadi oğlum. Lan. Koş hatanı düzelt.
Mustafa abi. Ha, kaç dakika var lan?
Hadi.
Mustafa abi kaç dakika var?
15 dakika olunca söyleyeceğim.
Mustafa abi çoktan oldu. İkinci video şu an 9 dakika.
Ne oldu? Penaltı mı yaptılar?
Harbi istiyorsanız
Ben çekeyim mi?
4 2 mi 4 3 mü?
Yusuf abi. Yusuf abi.
Bunu atarsanız beraber.
Galiba bundan sonra ilk yarı bitecek. Öyle öyle.
Az kameranın önünden çekilin.
Galiba. Ve kim attı?
Devre yapalım mı?
Tamam 5'te devre olsun. 4. Mustafa abi kaç kaç? 4 4.
Evet, son gol. Atar, kim atarsa devreye giriyoruz. Mesut. Mesut, mustafa abi attı. Mustafa abi. Mert attı. Mert gizli forvet. Mert. Mert. Mert direğe vurdu. İnanılmaz bir gol kaçtı Mert'ten. Ceyhun aldı. Ceyhun vuracak mı, gol mü? Ceyhun havuç tuttu. Hamza. Mustafa abi. Fake. Mustafa abi. Umut. Ekrem. Mustafa abi. Kim alacak? Mustafa abi aldı şimdi. Geçti. Karambol sürüyor. Ve Umut aldı. Harika bir atak çıktılar. Umut attı pasını. Kuzey vurursa gol olur. Ama Mustafa abi engelledi. Kuzey atacakmış çalımı. Kuzey pasını vermeyi tercih etti. Umut. Umut vurdu. Yiğit harika bir kurtarış.
Çocuk sahadan çıkar mısın? Adam dur. Adam dur. Havada.
Evet ve son anda Talha Roşata ile engelliyor. Kuzey çalımını attı. Mesut bırakmıyor Kuzey. Kuzey harika bir çalım. Kuzey. Kuzey çok iyi çalımlar ama maalesef. Tekrar aldı. Vurdu ve harika bir gol. Kuzey ne yaptı öyle?
Kime veriyor? Gel. Hani kim var?
Mustafa bitmedi mi?
Ama yorulduk zaten. Bir de öyle verirsen.
Evet, devreye girdik.
Nasıl durduracağız?
Mustafa abi bitiriyorum. Mustafa bitiriyorum.